Yol beni mahvetti. Bana biraz fazla geldi. Aşırı virajlı. Biraz motivasyonum da düştü. Şimdi rotayı değiştirdik. Tekrar şeye gideceğiz. Seferihisar'a çıkmaya <laughs> çalışacağız bakalım. Geldim. Bir dakika diyor. Ay kusura bakma, ben biraz yavaş geldim. Şu yol sapağı var. Oraya doğru geliyorum değil mi? Tamam. Sağa doğru, sağa gireceğim değil mi? Evet. Aa, tamam. Tamam. Tamam, geldim. Geldim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çok mu beklettim ben sizi ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
İşte arkadaşlar. Giray, Pınar.
Merhaba.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi buradan devam edeceğiz. Burası aslında Seferihisar'a giden kaplıcaların arayolu.
Evet.
Buradan gidersen Seferihisar'ın girişindeki büyük kavşağa çıkıyorsun. Ama biz bu yolu sonuna kadar gitmeyeceğiz.
Tamam.
Biraz ileriden Kavaklıdere köyünün oku var. Köy. Oraya gireceğiz. Ondan sonra dağ yolu. Virajlı, çok bol virajlı. Yani 50 km hızla gittiğimiz yerlerde bazen vay be ne gittik hızlıydık falan diyeceğimiz, duracağımız güzel manzaralı yerler olacak. Ben orada duracağım. Bir iki yer var. Mikro iklimlenme olabilir. Yani viraj içlerinde ıslak yerler olabilir.
He.
Yağmur şiddetli yağdığı için hala akmaya devam eden viraj içinden sular olabilir.
Yolda işte. O yüzden biraz geciktim ben. Çok yavaş geldim çünkü.
Aynı şeyden dolayı.
Evet, yollarda şey de vardı, ıslaklık da vardı.
Benzer şey orada da olabilir. Ama zaten hızlı gideceğimiz bir yer olmadığı için sorun yok. Sadece ıslak gördüğümüzde dikleştirelim motoru mümkün olunca.
Tamam.
Dik dönmeye çalışalım.
Tamam, tamam. Ben zaten çok yavaşım o konuda.
Zaten önemli
Hani. Durmadı.
Biz çıkacaktık ya.
Yol beni mahvetti. Bana biraz fazla geldi. Aşırı virajlı. Biraz motivasyonum da düştü. Şimdi rotayı değiştirdik. Tekrar Seferihisar'a çıkmaya <laughs> çalışacağız bakalım. Hadi bakalım, gidiyoruz tekrar. Yol, manzara müthiş. Vallahi 20 ile 30'la gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Önemli olan sağ salim çıkmak değil mi virajlardan? <laughs> Kendimi de böyle avutuyorum. Tabii Giray yola çok hakim olduğu için fıtı fıtı gidiyor. <laughs> Şurada yol biraz kötüydü. Yavaş yavaş inelim. Küçücük bir taş bile kaydırıyor motorun arkasını ya. Şimdi en büyük sıkıntı da güneşe doğru gitmek. Güneş vizörümü kapattığımda da gölgeden geçerken çok karanlık oluyor. <laughs> Ne kadar zor şartlarda sürüş yapıyorum, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ama biraz önce bir konsantrasyonum bayağı bir düştü. Yani iyi ki durduk, biraz mola verdik. Beni bayağı zorladı bu yol.
Tabii hava sıcaklığı da yavaş yavaş düşmeye başladı. Birazcık özellikle bu gölgeden geçerken de ısırıyor. Neyse, yanımda Allah'tan yağmurluğum var. Hani Seferihisar'a indiğimizde onu giyeceğim çünkü eve gidene kadar hava sıcaklığı bayağı bir düşmüş olacak. Ama sağlam bir sürüş oluyor benim için, onu söyleyeyim. <laughs> Hatırlarsanız ben Niki ile Trabzon'da tam böyle rampaya çıkacakken motoru sağa yatırmıştım. Aslında çok hiç hani yapmayacağım bir hataydı. Hatta orada diyorum ya vitesi ayarlayamadım diye. Ben hiç mola vermeden gelmiştim Trabzon'a oradan. Sadece bir 5 dakika belki herhalde bir benzinlikte durmuştum. Açıkçası aslında orada yorulmuştum. Ama düşene kadar yorulduğumu anlamamıştım. Ben orada yorgunluktan dolayı hata yaptım. Ve geçtiğimiz yaz Scarlett'la bir düşme videom var, hatırlarsınız. <laughs> Scarlett'ı da sola yatırmıştım. Onun sebebi de hava çok sıcaktı. Biz de artık sevgili İlayda ile tur yapmıştık. Selçuk'un içine girdik. Ancak ayağım orada boşa düştü. Toparlayamadım ve motoru yine sola yatırdım. Onun sebebi de yine yorgunlukta arkadaşlar. Özellikle sıcakta bütün konsantrasyonunuzu kaybediyorsunuz. Yani sıcak çok yoruyor. Konsantrasyonunu çok etkiliyor. İkisi de iki düşüşümde hem yorgunluktan hem şehir içinde neredeyse geleceğim yerlerde olan düşmelerdi. Hani hep diyorum tabii ki Allah beterinden saklasın, o kadar da olacak yani. Yine o kadarı bile olması mucize bence. <laughs> Motorda yorulduğunuzu anlamayabiliyorsunuz. O yüzden ben yorulsam da yorulmasam da hani tek sürüşlerde en azından. Bazen yarım saatte, bazen saatte bir. Ama bir saat hiç geçirmiyorum. Hep mola veriyorum. Kısa da olsa bir mola veriyorum yani. İşte. Şimdi ben mesela bu yolda çok hızlı değilim. Ya bu yolda zaten ne kadar maksimum hızlı olabilirsin ki? Ben biraz daha yavaşım. Hani önemli olan sağ salim sürüş yapmak. Hani benim önceliğim güvenlik. Ama bu yol gerçekten sağlam bir eğitim yolu. Bakar mısınız manzaraya? Muhteşem. Muhteşem. İnanılmaz keyifli bir yol. Bayıldım. Giray Pınar da ne kadar anlayışlılar. <laughs> Bak şurası kötüydü. Şuraya yavaş yavaş. Hoptuk. Doğru, Scarlett'ı durduğumuzda bir fan açtı, bir fan açtı. Ben <laughs> böyle bir fan olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ay çok iyi ya. Ha bir de güneş vizörümü açamamamın en önemli sebebi aslında normal vizörümde pinlock var. Hani buhar yapmıyor ama güneş vizörünü indirdiğimde şimdi hava soğuk olduğu için buhar yapıyor. O yüzden onu da şu an kullanamıyorum kışın maalesef. Bu arada düz yol diye güvenmeyin. Gelirken mesela böyle aa ne güzel düz basayım dedim. Önüme kedi, köpek, Allah ne verdiyse çıkmayan hayvan kalmadı. Biraz önce bu amcanın köpeği kovaladı bizi. <laughs> Beni ilk defa köpek kovaladı ya. Nereden gidiyoruz? Gödence köyünden çıktık. Size bir şey itiraf edeyim mi? Şimdi hani ben 100'lük 125'lik motorlarla, yani yeni başladığım motorlarımla bakın arazi sürüşü yaptım. Mıcırlı yollarda sürdüm. Böyle dağ yollarına gittim. Ve gerçekten hiç tedirgin olmadım. Hiç düşmedim. Hiç başıma bir şey gelmedi. Neden? Çünkü cahil cesareti. <laughs> Şöyle bir durum var. Biraz öğrendikçe korkularınız daha fazla artıyor. Bu artık yaşla mı ilgili, motorla mı ilgili, onun yorumunu size bırakıyorum. <laughs> Umarım motorla ilgilidir. <laughs> Bak şu sese bayılıyorum. Normalde bu ses motor freni. Hani otobüslerde oluyor rötardar sesi. Bayılırım o sese. <laughs> Kendimi otobüs gibi hissediyorum o <laughs> motor freni yaptığımda. <laughs> Dönüş yolunda ben biraz alışmaya başladım gördüğünüz gibi. <laughs> Çünkü hava kararacak ve serinleyecek. <laughs> Hafiften biraz parmak uçlarım ısırmaya başladı. Allah'tan yanımda şey de var. İçlik eldiven de var. İçlik eldiven ne ya? İşte eldivenlerin içine giyeceğim termal eldiven. Oldu. Neyse, zor kısımları bitirdiğimizi <laughs> düşünüyorum. <laughs> İşte uzun zamandır video yapmamıştım ya. Tam böyle film tadında bir video oldu size. <laughs> Oh, harika ya. Güzel turunda en güzel sürprizi Fırtına motosiklet grubuyla tanışmış olmak. 2024 benim için motosiklet camiasında bayağı sosyalleşme yılı oldu. Hani bildiğiniz üzere zaten 3 senedir tek sürüyorum. Ama 2024'te harika dostluklar kazandım. Gerçekten bu açıdan çok şanslıyım. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel dostlarım oldu. Hele hem motorla hem de bu yaştan sonra kazanılan dostluklar daha sağlam oluyor arkadaşlar. Allah'tan Giray'ın ışıklarını görüyorum, yoksa yolu <laughs> minimum görüyorum yani. <laughs> O ne lan? İnek mi, at mı? Koyun. Hah, aferin. Merhaba. Teşekkür ederim havlamadığınız için. <laughs> Ay, çok iyi. Ana, keçiler. <laughs> Kız benim kaçırdığım keçiler mi bunlar acaba? <laughs> Ay. Ay. Vallahi yoruldum ya. <laughs> Acıktım bile. <laughs> Neyse şimdi yemek yiyeceğiz. Deniz göründü. Uhu. Bu yolun en sevdiğim tarafı da minimum araç trafiğinin olmuş olması. Allah'tan arkamdan markamdan falan gelen araba yok. <laughs> Ups, ups. Ha, şimdi mesela bak bu hoplaya zıplaya geçtiğim yollar için amortisörlerim hakkında konuşabilirim. Taş gibi arkadaşlar. Taş. <laughs> Ben de böbrek taşı hiç olmayacak. <laughs> Olanlar da dökülmüştür zaten. Normalde biliyorsunuz konfor selemi kullanıyorum ama konfor sele bir iki santim yükseltiyor. O yüzden şimdi nereye gideceğimizi bilmediğim için rampada kalırım vesaire bilmediğim yollarda o riske girmiyorum. Konfor sele olmadan ayaklarım yere tam basıyor. <laughs> Kronik boy yetmezliği, ne yapayım? <laughs> Yani boyumuz kısa diye motor da mı sürmeyelim ya? <laughs> Şaka bir yana, o yüzden şimdi bu yollarda tabii orijinal selesinin sertliğini daha çok anlıyorsunuz. Ama mesela ana yolda düz giderken o kadar rahatsız etmiyor. Öyle çok hoplayıp zıplıyoruz ya. Bir şey söyleyeceğim, iyi konuştum ha. Normalde ben bu kadar konuşmuyorum biliyorsunuz. <laughs> Hani stresten konuşamıyordum önceden, yola odaklanmaktan. Şimdi tam tersi, stresten çenem düşüyor artık. Umarım da çekiyordur. <laughs> Ya çekmese bile kendi kendime iyi geldim bence. Tabii siz gidiş kısmını çok izleyemediniz. Şu an ben dönüş yolunda çok daha iyi sürüyorum. Hatta bak şimdi durduğumuzda Giray'a da söyleyeceğim. O da fark etmiştir zaten. Şurada. Oo, ne güzel yerler var. Oho. Ne güzel yakıncaymış burası. Oh. Eshot geliyormuş buraya da. Oo. Allah'ım manzaranın güzelliği. Puhu. Seferihisar Barajı olsa gerek orası. Biraz önce durduğumuz yerin yan tarafı. Tabii böyle gitmenin en büyük avantajı ne motorda? Bilin bakalım. Benzin az gidiyor. <laughs> Ay, 30-40 kilometre geçemediğiniz için hem de az yakıtla çok yol yapmış oluyorsunuz. <laughs> Of, şu yol çok güzel. Muhteşem güzel bak şu an. Ha, açtım şu ağzımı, arkadan araba gelmez gelmez diyordum. Arkadan araba geliyor şimdi. Tabii yol vereyim de geçsin adam. <laughs> Yok, o da geçmedi zaten.
Allah'ım düzlüğe indik. Woohoo! Başardık. <laughs> Ama nasıl geliyorum? Hızlandım değil mi?
Solumuz Seferihisar.
He.
Bakacağız, düzgün bir yere girivereceğiz, tamam.
Tamam, okey.
En azından bir çorba bir şey bile içsek. <laughs>
Vallahi. <laughs> Çok mu ölü görünüyorum? <laughs> Woohoo! Geldik. Çocuklar nerede?
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kovalamayın lan motorları. Adrenalin dolu bir yolculuk oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen baş parmak yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Woohoo! <laughs>